Merhaba sevgili Başaklar. Sevgili Başaklar, yeni bir haftaya giriş yapıyoruz. Haftanın genel etkilerine bir baktığımızda hafta başında pazar günü, pazartesi günü Ay Kova burcunda ilerliyor. Kova burcundaki ay özellikle günlük işlerinize biraz yoğunlaştığınızı gösteriyor. İş hayatınızda, iş yerinizde veya evinizde günlük birikmiş işlerinizle uğraşabilirsiniz. Biraz yoğun bir iki gün geçirebilirsiniz. Bu özellikle haftaya veya bir tatil programına hazırlık için yapılacak işler de olabilir. Düzenlemeler, hesaplar, alışverişler, evin yerleştirilmesi, düzenlenmesi, temizlenmesi gibi işler de biraz sizi meşgul edecek gibi görünüyor sevgili Başaklar. Özellikle Satürn'ün, Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki pozisyonu maddi konularda da bazı yapılandırmalar içerisinde olabileceğinizi, yakın çevre ilişkilerinizin artış gösterdiğini, ufak tefek küçük seyahatler de yaptığınızı gösteriyor. Hafta ortasında Salı günden itibaren Ay Balık burcunda olacak. Ay Balık burcunda biraz daha artık ilişkilerinizde enerjinizi karşınızdaki kişiye, eşinize, birlikte olduğunuz kişiye daha fazla yöneltmenizi gerektirecek. Özellikle ilişkiler bakımından biraz daha olumlu etkiler içerisinde olabilirsiniz. Çarşamba günü Ay Jüpiter arasındaki olumlu açı, eşinizle ilgili sürpriz, sizi mutlu edecek güzel bir gelişme, güzel bir tatil programı, size verebileceği güzel bir hediye sizi mutlu edecek gibi görünüyor. Bu hafta özellikle manevi olarak daha güçlü etkiler söz konusu olacak sizin için. Hafta ortasından itibaren sosyal hayatınız biraz daha canlı olabilir. Daha fazla kısa seyahat, daha fazla yakınlarla görüşmeler artabilir. Evinizde misafir ağırlayabilirsiniz veya siz bazı davetlere katılabilirsiniz. Bu hafta 15 Ekim'de Mars burç değiştirecek. Aslan burcundan ayrılacak ve sizin burcunuza geçecek, Başak burcuna. 8 Aralık'a kadar Mars Başak burcunda olacak. Bu süreçte sizin de enerji ve motivasyonunuz çok yükselecek gibi görünüyor. Özellikle doğum haritanız da destekliyorsa bu süreçte iş ve özel ilişkilerinizde çok daha girişken ve aktif olabilirsiniz. Detaylarla daha fazla ilgilenebilir, daha fazla düzenleme yapabilir. Özellikle işlerinizle ilgili daha fazla gelişmeler yaşayabilirsiniz bu süreçte. Ancak sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Mars Başak Burcu'nda bazen sağlık sorunlarına yol açabilir. Enfeksiyonlar, ateş veya soğuk algınlığı nedeniyle sorunlara yol açabilir. Sindirim sistemi daha hassas olabilir. Sindirim sisteminize dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Sakarlıklar ve küçük kazalara karşı da sevgili Başaklar bu süreçte daha açık olacağınız için riskli hareketlerden kaçınmalı ve dikkatli, temkinli hareket etmelisiniz. Çarşamba günü de Ay Balık burcundaki seyrini sürdürüyor. Artık Perşembe günü Balık burcundan ayrılıp Koç burcuna geçecek. Ay Koç burcunda dolunay fazına da gelmiş oluyor. Çünkü bu hafta sonu Koç burcunda dolunay olacak. Cuma günü de Ay Koç burcunda ilerleyecek. Cuma akşamını cumartesiye bağlayan gece 02.39'da 25 derece Koç burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. Sevgili Başaklar, bu tutulmanın size etkileri nasıl olabilir? 8. evinizi etkilediği için genel olarak ortak gelirler, ortak paylaşımlar, maddi konulara biraz dikkat çekiyor. Eğer banka kredisi almak veya herhangi bir yatırımla ilgili projeniz varsa bu süreçte bunlarla ilgili hızlı sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. Bunun yanı sıra ortak gelirler, kredi imkanı olabilir, vergi olabilir, miras, sigorta, prim veya nafaka gibi konularla ilgili gelişmeler yaşayabileceğiniz bir süreçtesiniz. 8. evdeki ay tutulmaları bazen sağlıkla da ilgili küçük bir operasyon veya ameliyat gündeme getirebilir veya dişle ilgili bir problem ortaya çıkabilir veya bir enfeksiyon sorunu ortaya çıkabilir. Onunla da ilgili gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Ama Venüs'ün güzel olumlu açıları destekleyen konumu bir şekilde bu tutulmanın olumlu etkilerinin olacağını ve sizin kişisel gelişiminiz ve farkındalığınız için de güzel etkiler vereceğini gösteriyor. Başak Burcu tutulmasıyla beraber aile hayatı ve ev hayatını da etkileyen bazı gelişmeler olabilir. Bu hem maddi destekli olabilecek bir kredi alımı veya aileden gelecek bir maddi destekle bir ev alımı, satımı, mülk değişimi gibi konular da gündeme gelebilir. Venüs Yay burcunda olduğu için bu alanlarda da etki alıyorsunuz. Özellikle ev ve aile hayatınızı etkileyecek gelişmeler de olabilir. Evet sevgili Başaklar, haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.